Rehber Kapadokya'da devam ediyor. Efendim Uçhisar'a geldik. Meşhur Güvercinlik Vadisi'ni çekeceğiz. Bence görülmesi gereken olağanüstü doğal güzelliklere sahip yerlerden biri burası. Belediye Başkanı Osman Süslü'ye teşekkür ediyorum. Yani biz gerçekten bölgeyi geziyoruz ama hayatımızda karşılaşmadığımız bir üslupla burada karşılaştık. Özel bir işletmeymiş. Sağ olsun biz de başkandan rica ettik. En azından dedik yanımızda zabıta olursa huzur içerisinde çekim yapabiliriz. Teşekkür ederim. Yani gerçekten ilginç. Türkiye'nin en güzel turizm yerlerinden birinde böyle bir üslup, böyle bir işletme mantığı. Herkes kendi bilir. Gel Hüseyin abi biz işimize bakalım. Gel biz işimize bakalım abi. Önce abi şurayı bir bol bol ekrana getirelim. Kardeşim de sağ olsun bak. Niye burası Güvercinlik Vadisi? Buranın en keyifli işlerinden biri. on liraya yem alıyorsun. Buradaki güvercinleri besliyorsun. Peki aşağıda neler var? Az sonra vadi ile ilgili bilgileri vereceğiz. Buranın adı neden Güvercinlik Vadisi onu da söyleyeceğiz. Çok güzel bir yürüyüş yolu var. Ama böyle gelir gelmez aşağıda güzel bir ağaç karşımıza çıktı. Nazar boncuklarıyla dolu yerli yabancı turistlerin gelip keyifle fotoğraf çektirdiği, hem arkada işte peri bacaları, mağaralar, hem de burada böyle dekore edilmiş güzel bir ağaç, gerçekten keyifli. Hediyelik eşyalar yine Kapadokya'nın her yerinde olduğu gibi burada da var. Her bütçeye uygun. beş liraya da var, elli liraya da var, yüz liraya da var. Bak Hüseyin abi ben böyle şeyleri seviyorum ya. Ben böyle şeyleri seviyorum. Bak burada da güzel yine bu bölgenin Avanos'un çömlekleri, üzerlerinde hatıra yazıları. Key- keyifli bir yer olmuş. Kolay gelsin. Senin mi tezgah?
Yok, benim değil. Biz de gezmeye geldik.
Gezmeye iyi yaptın. İyi yaptın. Magnetler yirmi lira. Yine bu bölgeye ait aradığınız her şeyi bulma şansına sahipsiniz. Hüseyin abi şuradan başlayalım. Efendim aşağısı ekranlara geldiği gibi keyifli bir yürüyüş alanı. Niye Güvercinlik Vadisi? Çünkü burada güvercinler için kayaların üstünde, evlerin üzerinde uzun yıllar güvercin yuvaları varmış. Ve bölge halkı hem bu güvercinleri beslediği gibi onların gübreleri de çok bereketli olduğu için özellikle bölgenin üretilen, yetiştirilen üzümlerinde gübre olarak kullanmışlar. dokuzuncu yüzyılda buraların en çok güvercinle dolduğu yıllarmış internetten okuduğum kadarıyla. Aşağıya indiğiniz zaman, iner miyim bilmiyorum çünkü bayağı bir yoruldum.
Ama indiğiniz zaman o evlerin içine girebiliyorsunuz. Güvercinliklerin olduğu yerleri görebiliyorsunuz. Oldukça yeşilliklerin arasında keyifli bir yolculuk yapıyorsunuz. Buradan güvercinler öyle bir havalanırmış ki güneşi kapatırlarmış. Yani binlerce, belki on binlerce güvercin buradan havalandığı zaman güneşi kapattığı söyleniyor. Bakın aşağıdaki yol bugün olmasa bile su yolu. Uçhisar eski yerleşim alanı da solumda görmüş olduğunuz yer. Bu su yolundan gelen su, dağdan gelen su buradan şehire ulaşır ve şehirdeki çeşmelerden de su ihtiyacı karşılanıyormuş. Ve yine belirttiler, şu ev olması lazım. Kralın evi değil mi? Halk arasında kralın evi olarak bilinen ev. Geçen hafta Göreme programında da söyledim. Aslında bu oluşumların hepsi doğa. İşte lavda, lavlar geliyor, zamanla sularla karışıyor. Tamamen bir doğa olayı. Ama buralara şeklinden dolayı peri bacaları denmesiyle beraber buradaki o peri hikayeleri, efsaneler buraya gelen ziyaretçilerin daha da dikkatini çekiyor. Dünya gözüyle görülmesi gereken yerlerden biri Kapadokya ve en keyifli yerlerden biri de Uçhisar. Ben tekrar Osman Süslü Başkanıma teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Ve bize de mihmandarlık yapan buradaki zabıta arkadaşlara da tekrar bir teşekkür etmek istiyorum. Az önce nazar boncuklarından bir ağaç göstermiştik. Bu da efendim büyük ihtimalle bir dilek ağacı. Doğru mudur? Dilek ağacı. Bu demek ki sadece bizim kültürümüzde değil, dünyanın dört bir yanından gelen misafirlerin de ilgi gösterdiği bir konu. Bir dilekleri varsa Hüseyin abi, gülmekle ilgili bir detayın var, bir şeyin var mı, dileğin var mı?
Gülmek istiyoruz tabii her zaman.
Sadece sen mi?
Yo, başkaları.
Adı Güler olanlar da gülsün değil mi? Ben mesajı aldım. Vallahi benim yanımda yok ya. Şu var, bu olmaz. Olur mu? Ben de bağlayayım ya. Şuraya. Efendim bu da peri baca, peri bacalarının en meşhur perilerinden Perius'un tarihte ilk çaldığı bağlamaymış. Şimdi müşterisi var, gelemiyor, sorarız. Bağlamus. Doğru değil mi zabıta arkadaş? Bu peri bacalarının kullandığı tarihteki ilk peri bağlaması Bağlamus. Milattan önce ortaya çıktı. Gel gel. Doğru söyledim mi?
Evet.
Bağlamus peri bacalarında perilerin piri olarak bilinen Bağlamus'un yaptığı, bundan yüzlerce yıl önce icat ettiği ilk elektronik bağlama.
Aynen. Evet.
Yersen.
Değil mi? O da var. Ben onu biliyorum zaten.
Nasılsın kardeşim?
<laughs> İyiyim abi. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Ne alınır buraya geldiğimiz zaman ya? Ne alınır?
Abi buranın gece lambaları meşhur.
Heh.
Magnetleri meşhur.
Onyx taşlarımız meşhur. El yapımı.
Onyx taş buradan mı çıkıyor?
Onyx. Bu tabii İstanbul'da da var bunlardan.
Peki burayla bağlantısı ne bunun?
Yani en çok sattığımız malzemeler.
Öyle mi?
Tabii bütün mağazalarda bulabilirsiniz bunları.
Bak bunlar satılıyor da ben şunları sevdim, gel.
E, bunlar zaten hakiki doğal şeyleri. Hatta bir tanesini getirdim ben.
Bir getir bakalım. Bak bunu ilk defa görüyoruz değil mi gece lambalarını? Burası da selfie köşesi. Yine dünyanın dört bir yanından gelen misafirler <coughs> burada fotoğraf çektiriyor. Ben sana söyleyeyim bak.
Asıl bunlar abi.
Asıl bunlar da bunlar daha şık ya.
Evet.
Kaç lira bunlar?
Bunlarımız elli lira. Bunlarımız da yetmiş lira.
Sahiden mi?
Evet. Biz kendimiz yapıyoruz bunları.
Abi elli liraya gece lambası, bak sen televizyon karşısında diye fiyatları ucuz söylemiyorsun değil mi?
Yok yok. Normal fiyat hepsi yazıyor zaten içeride.
A, turiste iki dolar o zaman.
Aynen öyle. Biz ke- kendimiz yaptığımız için. Kablo takımı on lira şu.
Bunlar kaç lira?
kırk liraya şu gelmiş oluyor.
Tam bunlar kaç lira?
Bunlarımız iki yüz elli. dört yüz elliye de var, üç yüz elliye de var, iki yüz elliye de var.
Dur. Şimdi bu iki yüz elli.
Yok. Bu sade olanımız, saatte olanlarımız şu şekilde. üç yüz elli, bunlarımız iki yüz elli.
Bak şimdi bu iki yüz elli.
Evet.
Bundan bir tane kızımı alıyorum.
Tamam, canı sağ olsun.
Bundan da bir tane oğlumu alıyorum. İstiyor musun? Bunları bana hediye paketi yapar mısın?
Tabii ki hemen.
İban atacağım ama nakit taşımıyorum.
Tamam.
Tamam. Madem geldik ben de çocuklarımı alayım ya. Çocuklarım odalarında. Başka ne alabilirim? Yok yok bunlar güzel Hüseyin abi. Hüseyin abi çok konuştum. Bak on liraya da selfie çektiriliyor. Sen al detayları, ben de alışverişimi tamamlayayım.